Bir dakika müsaade eder misin? Otursana. Şu tutuklama raporunu inceliyordum. Bu pek alışılmış bir operasyon değil Harry. Gerçekten çok şaşırtıcı, değil mi? Haksız mıyım yoksa?
Evet, biraz şanslıydım.
Şanslısın çünkü seni adam öldürmeye teşebbüsten mahkemeye çıkarmıyoruz.
Ne?
Kapıları tekmeleyip bir yere girme hakkın olduğu nerede yazıyor? He? Söyler misin bana? Şüpheliye eziyet etmeye, tüm yasa ve kuralları çiğnemeye kendini nerede sanıyorsun? Kovboylar zamanında mı yoksa? Teksas'ta mı? Umarım 40. maddeden haberin vardır. Demek istediğim şu ki o adamın hakları vardı.
Evet, o adamın haklarından haberim var benim.
Umarım vardır. Sana söyleyeceklerim var Callahan. Hastaneden çıkabilecek kadar iyileşince gidiyor.
Siz neden söz ediyorsunuz?
Evet, tutuklanmayacak.
Onu serbest mi bırakacaksınız?
Evet, doğru bildin. Bir şey yapamayız.
Neden yapamıyorsunuz?
Çünkü vergisini ödeyen insanların 500 bin dolarını kazanamayacağımız bir dava için harcayamam. Mesele şu ki elimizde hiçbir delil yok.
Delil mi? Buna ne dediğinizi sorabilir miyim?
Hiçbir şey diyorum. Yani sıfır.
Bana bu tüfeğin balistikten temiz çıktığını mı söylemeye çalışıyorsunuz?
Mesele balistiğin bulduğu delil değil. Bu tüfek belki güzel bir hatıra olabilir. Ancak bir delil olarak kabul edilemez. Bunu aklından çıkarmasan iyi edersin Harry.
Bunu kim söylüyor?
Kanunlar.
Öyleyse o kanunu çöpe at.